Kardeşlerim selamun aleyküm. Rüyada okul görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size. Arkadaşlar rüyada okul görmek tabii detaylı bir rüyadır. Okul görmek, okulda ders çalışmak, öğretmen görmek, çocukları görmek, okulun bahçesinde görmek, ders yaparken görmek, sınav yaparken görmek, kantinde görmek, dershanede görmek, kolejde görmek, üniversitede görmek, öğretmenin çocukları okulda kızması, bir sürü detayı var. Anladın mı? İlkokul, ortaokul, lise, ne bileyim kampüs, teknik okullar, <laughs> sağlık okulları, dini okullar, bir sürü bir sürü detayı var. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağım. Okul görmekle alakalı kardeşlerimizin soruları çok fazla varmış. Ben de onları inşallah cevaplamış olayım diye düşünüyorum. Rüyada okul görmek, rüyayı gören kişi büyükse, yani normalde öğrenci seviyesinde, öğrenci yaşında biri değil, büyük birisinin rüyada okul görmesi, çocuklarının güzel bir okulda eğitim alacağına, bir işte üniversitede, fakültede, dershanede, kolejde, iyi bir okulda eğitim alacağını ve o çocukların başarılı birer öğrenci olacağını ifade eder. Ha, rüyayı gören zaten kendisi de okul çağında öğrenci ise arkadaşlar, o da yaşına göre böyle donanımlı, güzel bir dershanede, lisede, işte bir kampüste, teknik bir okulda, ne bileyim böyle bir yerde eğitim alması, okuması anlamına gelmektedir. Yani genel olarak şunu söyleyeyim önce. Okul görmek kültür, bilgi, ilim, irfan, marifet, yetenek gibi anlamlara gelir arkadaşlar. Kişinin okul görmesi rüyasında genel kültürünün artması, ilminin çoğalması için böyle okumaya devam etmesi gerektiğine işaret eder. Mesela diyor ki hocam rüyamda pırıl pırıl temiz ve bakımlı bir okul görüyorum diyor. Bak, okulun temiz ve pırıl pırıl olduğu dikkat çekiyor. Böyle bir rüya efendim yaşadığınız memleketin, ülkenin, halkının rahat bir hayat süreceği, bir ekonomik kriz, bir maddi sıkıntı falan varsa bunların yakın bir zaman içinde biiznillah biteceği anlamına gelir. Ha, mesela tam zıttı olsaydı bu, onu da söyleyeyim, sormamışlar ama aklıma geldi. Mesela pis bir okul, bakımsız bir okul, harabe bir okul görmek arkadaşlar o da bulunduğunuz yerlerde, yaşadığınız yerlerde neslin ahlakının bozulacağına, halkın fakirleşeceği anlamına gelmektedir değerli kardeşlerim.
Rüyada okul görmek kişinin normal yaşantısı için iyilik, nizam, ondan sonra intizam gibi anlamlara gelir. Bazen de değerli dostlar okul çocuğa işaret eder, perişanlığa, zor geçime, korkuya işaret eder diye söylenir. Bazen de mektep görmek, okul görmek falan böyle yüksek mevki ve makam sahibi olacağınız anlamına gelir. Mesela eğer okul yaşını geçtiniz, mesela şimdi 30, artık kaç yaşımıza geldik? <laughs> Şimdi yaşımı söylemeyeyim de size. 30 yaşı geçtik yani arkadaşlar. Kaç sene oldu biz üniversiteyi bitireli. Okul okumayan birisi, 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında birisi rüyasında okul görüyorsa bu o kişi için bir ikaz, uyarı, ihtar anlamında bir rüyadır diyebiliriz. Kişinin hayatında daha olgun davranması gerektiğini gösterir. Arkadaşlar rüyasında okula gittiğini gören kişinin eğitim yaşını geçmiş bir kimse ise eğer öğreneceği yeni şeyler sayesinde yaşantısına yeni bir yön vereceği gibi bir yorumdan da bahsedebiliriz ama. Bak böyle bir şey de var. Anladın mı? Mesela diyor ki hocam ben rüyamda okula gittiğimi görüyorum diyor. Okula gittiğini görmek de eğitim yaşını geçmiş bir kişi ise tutumunun, hareketinin yanlış olduğunu ifade eder. Ama öğreneceği şeyler bir takım hani bilgi eksikliği var, tecrübe eksikliği var. Onları da öğrenecek. Ondan sonra hayatına, yaşantısına yeni bir yön verecek demektir. Okula gitmek arkadaşlar yüksek mevkiye, makama, ilim irfana, hürmet ve itibara da yorumlanır diyebilirim. Bazen okul böyle uyulması gereken bir takım yönetmeliklere, kurallara, kararlara falan işaret eder. Anladın mı? Eğer okula gittiğinizi görüyorsanız bu ilim ve eğitim anlamında da yakın birisiyseniz, o camianın içerisindeyseniz arkadaşlar bir akademik kariyer yapabilirsiniz. İtibar sahibi olabilirsiniz. Mesela demiştim ya, okul bahçesi görmek bu rüyanın detaylarından birisidir diye. Arkadaşlar rüyada bir okul bahçesi görmek. Gördüğünüz bu okul bahçesi kültür olarak, kültürel manada yeni arkadaşlıklarla beraber imkanlarla, yeni imkanlara, yeni olanaklara kavuşmak anlamına gelir değerli kardeşlerim. Okul bahçesi rüya sahibi için arzu ettiği şeylere ulaşmak anlamına gelir. Yaptığı işlerde büyük başarılara imza atmak gibi anlamlara gelir. Diyor ki rüyamda okul müdürünü görüyorum.
Okul müdürünü görmek yeni iş imkanlarına, önüne gelecek güzel, bereketli ve bol kazançlı günlere, bol kazançlı gelişmelere çağrışım yapmaktadır. Eski okulumun müdürünü gördüm Hüseyin Hocam rüyamda diyor. Bu gerçek hayatında sizin halk nazarında, çevrenizde yani öyle söyleyeyim, saygın bir kişi olacağınız anlamına gelir. Okul müdürünü görenin elde edeceği maddi birikimler sayesinde hayatını mutlu ve huzurlu bir şekilde sürdüreceğini ifade edebiliriz. Okul müdürü arkadaşlar bu şekilde rüyada bir okul bina ettiğini, bir okul yaptığını veya okul yaptırdığını görmek filan arkadaşlar gerçek hayatta da eğer imkanı varsa bir okul yapacağı anlamına gelir. Veya öğretmenlere, talebelere, öğrencilere, eğitimcilere faydalı, yakın, onlara böyle yardım eden, onlara destek olan filan bir kişi olduğunu gösterir. Okul yaptığını gören bir kişi eğer rüya sahibi bekarsa onun için bu kısmet ve evlilik anlamına gelir arkadaşlar. Anladınız mı? Bu şekilde tabir edilir. Rüyada okula gitmek, öğrencilerle dolu böyle bir okulsa eğer bu arkadaşlar yararlı ilimler öğreneceğinizi ifade eder. Rüyada okulda olmak ticaret yapmaya, bir takım alım satımlara işaret eder değerli kardeşler. Bir okula mesela bir üniversiteye falan bir yere girdiğini görmek sürekli böyle ilim, kültür, eğitim almaya istekli bir kişi olduğunu gösterir rüya sahibinin. Diyor ki bir kardeşimiz de rüyamda yatılı bir okulda kendimi görüyorum diyor. Bu gurbete gitmeye işaret eder. Biraz yalnızlık çekmek, biraz hüzünlenip ağlamak gibi anlamlara geliyor. Rüyada okula geç kaldığımı görüyorum diyor. Sevinç ve müjdeye veya çocuk sahibi olmaya işaret. Zıt bir tabir var. Geç kalmak okula normalde kötü ama rüyada gördüysen evet güzeldir arkadaşlar. Hayırlı rüyalardandır diyebiliriz. Allah hayra çıkarsın. Allah'ım hayrını daim eylesin değerli kardeşlerim. İnşallah yeni bir rüya tabirinde yine görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.